Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Bu sözü söylemeyeli çok uzun bir zaman oldu. Coinlerle ilgili olarak uzun süredir yorum yapmıyordum. En son videomu coinlerle ilgili olarak coin piyasasından çekiliyorum adı altında ne zaman yapmışım? 16 Aralık 2021 günü yapmışım. O günden bugüne kesinlikle coin piyasasında değildim. Ancak yeni bir boğa sezonu başlayacak gibi görünüyor. O nedenle dedim ki üçer beşer coin almalıyım. Ve aldıklarımı da hani paylaşmalıyım diye düşündüm. Nereye gidecek, nasıl olacak? Aslında çekip çekmemek arasında çok kararsız kaldım. Ama bir bilgi vermek belki olabilir dedim. Belki ilgilenenler, eski dostlardan yazanlar olur. Sohbet, muhabbet yine oluşabilir diye. Yoksa hani coin'i günlük analiz gibi şeklinde hiç yapmayacağım. Yapmayı düşünmüyorum yani. Bugün bazı coin'leri aldım. Yani dün aldım aslında. Bugün de çok düşündükten sonra videoyu çekeyim diye düşündüm. Şöyle ki yeni bir boğa sezonu olursa ümidiyle aldım. Geçen hafta FTT'yi ilk coin olarak bir gireyim dedim. Baktım şöyle FTT olabilir diye düşündüm. FTT almıştım. Onda bir %150 gibi bir karı görünce dedim ki artık herhalde bu sezon başlayacak gibi geldi. O yüzden de üçer beşer coin alıp hani gücümüzün yettiğince bazıları alabilir. Çünkü nereye gideceğini bilemeyebiliriz. Çok düşük seviyelerde. Burada da tercihleri yaparken coinlerin daha önceki en aşağı seviyelerine gelenleri toplamaya çalıştım biraz. Burada da aldığım coinler burada. FIL coin aldım. ICP aldım. FTT yine var. Flow, Sand aldım. IOTA aldım. APE aldım. Luna çok az bir miktar elimde bulunsun istedim. 1inch aldım. Zil aldım. Tufuel aldım. YGG aldım. Ray aldım. OGN aldım. SLP aldım. Dent aldım. Lina, MBOX, Mobox aldım. Sun aldım. Ava aldım. Bir de Gate.io'da birkaç tane adı duyulmamış bazı coinler vardı. Onlardan aldım. Toplam portföyü aslında buradakilerden oluşturdum. Ama oraya da ufak tefek bazı coinleri Aldım. Uzun süreli, yani ben muhtemelen bu coinlerden Aralık ayında geçtiğimiz biliyorsunuz coin piyasasındaki ilk boğanın çıkması, haberlerin bir anda ortaya çıkması. Hatırlarsanız Doge'nin böyle Aralık ayları gibiydi. %700-800 bir anda yapmıştı. Ondan sonra haberlere çıkmıştı. Sonra insanların coinlere olan ilgisi artmıştı. Ve bir boğa sezonu yaşanmıştı. Yine ben aynı şekilde böyle bir şeyin olabileceğini düşünüyorum. İnanıyorum yani. Sanki bir boğa sezonu öncesi böyle bir haber çıkıp insanlar tekrar bu piyasaya girecek gibi. Zaten Bitcoin'in yarılanması da olacak. Büyük ihtimal tekrar bir artış olabilir ümidiyle ben elime bu coinleri topladım. Sadece bunları takip edeceğim. Asla bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Yaptığım şeyi sadece söylemek ve belki işte Mayıs ayı gibi büyük ihtimal yine geri çıkacağım bu coin piyasasından. Mayıs ayına kadar bunların nasıl bir fiyatlandığını, fiyatlanmasını göreceğiz. Ben de merakla bekliyorum. Sadece beni daha önceden takip edenler olabilir. Oradan yazanlar olabilir bu vesileyle. Uzun süredir çünkü görüşemiyoruz, konuşamıyoruz. Şu an böyle bir şey yaptım. Aldığım coinler burada. FIL, ICP, FTT, FLOW, Sand, IOTA, APE, Luna, 1inch, ZIL, Tufuel, YGG, RAI, OGN, SLP, Dent, Lina, MBOX, Sun ve AVA. Bunların bir boğa sezonu gelirse herhangi birisinin artması durumunda taktiğim şu olacak. Birisinde %100'ü yaptığım zaman diğerine aktarmayı düşünüyorum. Yani burada mesela kaç tane coin aldım. Bunlardan bir tanesi arttığında %100'ü gördüğünde onu çekip diğerine düşük kalana aktaracak şekilde en son birinde toplanacak ve nereye gideceğini görmek istiyorum işin açığı. Umarım herkes için hala coinlerden çıkmamış olanlar vardır büyük ihtimal. Hayırlı olmasını dilerim. Öyle diyeyim. Çok uzun zaman oldu. Nasıl konuşacağımı bile bilmiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi bu videoyu heyecanla yayınlayacağım. Bakalım ne olacak, ne gidecek hep birlikte göreceğiz. Ama ufak tefek hani çok değil, gücünüzün yettiği kadar aşırı derecede abartmaya gerek yok. Ben coinlerden sonra borsaya girmiştim. İstanbul BIST 100'e girmiştim. Orada değerlendirdim uzun süredir. Oranın da tadı kaçmaya başlayınca bir şey hiçbir zaman sınırsız gitmiyor işte. Nasıl ki coinlerde de Bir anda her yeri coinler sarmıştı. Herkes coin çıkarmaya başlamıştı. Artık BIST 100'de de bu durum ortaya çıktı. Herkes her gün işte bir tane hisse ortaya çıkmaya başladı. Buradaki parayı aslında biraz tutma politikası gibiydi. Hani insanların yatırımda parası kalsın diye biraz daha BIST 100'e borsaya sürekli hisselerin girmesi biraz insanları buraya çekmek içindi. Ve bu işe yaradı. Ama bir yer ne kadar çok kalabalıklaşırsa o kadar tadı da kaçıyor bence. Oradan çıktım artık kriptoda Mayıs ayına kadar devam edeceğim inşallah. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum.